Bir de şeker krizinden bahsediliyor. Özellikle Rusya ve Ukrayna kriziyle birlikte Rusya'nın şeker arzını durdurmasıyla dünya piyasaları karıştı.
Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, Türkiye'nin buğday, ayçiçeğinden sonra şimdi de şeker kriziyle karşı karşıya olduğunu açıkladı.
Şeker pancarı ekilecek ama fiyatı belli, 1100 lira tonu. Gerçi bugünlerde bir de şeker krizinden bahsediliyor. Özellikle Rusya ve Ukrayna kriziyle birlikte Rusya'nın şeker arzını durdurmasıyla dünya piyasaları karıştı. Bundan Türkiye'de etkilendi ama Türkiye'deki şeker krizi çok önceden başlamıştı. Bunu da söylemiştik. Şeker fabrikalarının özelleştirilmesi ve öncesinde şeker pancarına kota konmasıyla işler bozulmaya başlamıştı. Şeker acılaşmaya başlamıştı. Şimdi bazı fabrikalar özel sektörün elinde, bazı fabrikalar devletin elinde. Devletin elindeki şeker fabrikalarından çıkan şekerin 1 kilogramı 5 lira 90 kuruş, özel şeker fabrikalarından çıkan 1 kilogramı 15 lira. İşte sorun burada başlıyor. Özel fabrikalar piyasaya az şeker veriyor. Devlet fabrikalarının verdiği şeker ise yetmiyor. Yani kriz kapıda. Çözüm şeker pancarı üretimini desteklemek ama özel bir destekleme yok. Gübreye bu kadar zam geldi, mazota bu kadar zam geldi, sulama suyuna, elektriğe bu kadar zam geldi. Hala şekerde yeterli, şeker pancarında yeterli ve üreticiyi memnun edecek özel bir destekleme yok. Bir şeker politikası yok. Çünkü eskiden küspe bedava verilirdi fabrikaya teslim edilen şeker pancarı oranında. Şimdi küspeyle şeker pancarı fiyatı aynı oldu. Yani özelleştirmenin acı sonuçlarını burada görebiliyoruz. Şimdi yapılması gereken şeker pancarına yönelik özel bir üretim politikası, yeni destekleme ve fiyatın da 1100 lira olan fiyatın da 1500 liralara çıkartılması ve üreticinin desteklenmesi.